Merhaba, bir başka transfer videosuyla karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündeminde Jerome Boateng var. Boateng dediğinizde aklınıza ilk ne geliyor? Bayern Münih geliyor. Bayern Münih'teki performansı gerçekten de göz kamaştırıcıydı Boateng'in. 32 yaşında bir futbolcudan bahsediyoruz. Stoper pozisyonunda normal şartlarda vazgeçilmez sayılabilecek tarzda bir oyuncu. Ama son dönemlerde Bayern Münih takımında gözden düşen futbolculardan biriydi. Normal şartlarda Bayern Münih ile beraber sözleşme uzatma düşüncesinde olduğunu hatırlıyorum Boateng'in. Fakat gerek Hansi Flick döneminde gerek önceki dönemlerde performansı zaman zaman düştü Jerome Boateng'in. Avrupa transfer piyasasında normalde çok daha iyi yerlerden, daha iyi kulüplerden transfer teklifi bekliyordu. Ama bir hayal kırıklığı yaşadığını söyleyebilirim Boateng'in. Önemli bir oyuncu. Savunmada çok muazzam müdahaleleri var ki sağ stoperde de oynayabiliyor, göbekte de oynayabiliyor. İleri çıkıp zaman zaman sürpriz ataklar da yapabilen tarzda bir oyuncu Boateng. Boateng'in yüksek bir maliyeti var. En başta bunu söyleyeyim ben. Yıllık kazancının 4 milyon euro civarında olduğu tahmin ediliyor. Futbolcunun tabii yüksek maliyeti olması sebebiyle Beşiktaş'a gelip gelmeyeceği konusunda tereddütlerim var. Transfer gündeminde olabilir Jerome Boateng ama maliyet açısından çok da iyi bir seviyede değil bu transfer. Bunun öyküsünü böyle yazmak lazım. Bu bir. İkincisi, futbolcu kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. Avrupa'da devam etmek istiyor diyorum ama Roma kulübünün transfer gündemine geldi Boateng. Roma'da gerçekten de muazzam takımlardan biri. Bunu söyleyelim. Roma'da forma giymek onun açısından önemli olabilir. Yani İtalya'ya transfer olma düşüncesi var Boateng'in. Bunun dışında başka teklifler de var. İngiltere'den teklifler olduğu yönünde haberler aldım. Fakat Boateng'in özellikle üst düzey bir takıma gitmesi biraz daha zor görünüyor. Eskisi gibi Bayern Münih'te falan oynamak artık öyle kolay değil. Dolayısıyla ki bonservisi açısından da baktığımızda futbolcunun bonservisi yok. Çünkü elinde sözleşmesi boşa çıkan serbest statüde olan futbolculardan biri. Dolayısıyla şöyle bir durumda var. İmza parası. İşte bu biraz sıkıntı yaratabiliyor. Yüksek maliyetli bir futbolcu Beşiktaş'a gelirse ciddi katkı sağlayabilir. Fakat Boateng Beşiktaş'ın gerçekten de önceliği mi? Bu soru da sorulmalı. Bence biraz pastanın kreması oluyor Jerome Boateng. Sergen Yalçın'ın isteği mutlaka vardır stoper pozisyonuna takviye yapma noktasında. Ama ben Boateng'in Beşiktaş'ın çok uçuk bir transfer olacağını düşünüyorum. Gelirse tabii ki ne ala. Savunmaya inanılmaz katkı yapar. Vida'dan çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ama Avrupa'da üst düzey takımlarda forma giyebilecek düzeyde mi? Artık Boateng için bunun tartışmalı olduğunu söyleyebilirim. 32 yaşında, 1.90 boyunda ki ben onu Almanya Ligi maçlarını anlattığım dönemlerden beri takip ediyorum. Hertha Berlin döneminden, Hamburg döneminden çok klas maçlarının olduğunu da hatırlıyorum. Sağ ayağını çok iyi bir şekilde kullanıyor. Pozisyon bilgisi ve becerisi oldukça üst düzey bir oyuncu. Beşiktaş'a gelmesi durumunda katkı sağlayacaktır. Ama maliyeti gerçekten de problem. Ve bu tarz oyuncuları getirdiğinizde de Yüksek kontratlar istiyor. En az 2 yıllık bir sözleşme isteyecek, onu söyleyelim. Hatta 3 yıllık bir kontrattan da söz ediyor olabiliriz. Beşiktaş için bence çok gerekli bir transfer değil. Olursa da olur, olmazsa da olmaz. Ama seviye atlatır mı? Gelirse şayet Beşiktaş'a seviye atlatacağını düşünüyorum. Futbolcunun Bayern Münih'teki son dönemlerine baktığımızda genel itibarıyla kulüpte bir görüşme yapmıştı Boateng. O görüşmeden sonra kalmayı planlıyordu ama olmadı. Hansi Flick yönetimindeki Bayern'de ikinci bölümde her ne kadar performansını yükseltmiş olsa da işler istediği gibi gitmedi ve sözleşmesi de uzatılmadı. Yani Bayern Münih'in artık gözden çıkardığı bir oyuncu pozisyonundaydı. Roma onu istiyordu. Gündeme gelen buydu. Chelsea ile de yine flört halinde olduğu yönünde Avrupa basından haberler var ama maliyeti yüksek bir oyuncu. Beşiktaş iyi düşünmeli eğer bu transferi şayet gerçekleştirecek olursa.